Ramazan diyor ki ne zaman başlıyoruz Zahide Hanım? Hadi bakalım o zaman önce tabak sonra tatlı. Hadi buyurun, afiyet olsun. Arkadaşlar herkes yediğine göre Zeynep en ciddi sen duruyorsun. <laughs> Hadi seninle başlayalım.
Ben poğaçasını çok beğendim. Hiç eleştiri yapamayacağım yani gerçekten çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ama dolmasını beğenemedim. Tuzu yok, tadı yok. Biraz da lapa olmuş. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Vallahi dolmayı en çok beğenen herhalde Gülden oldu.
Çok sevdim çünkü ben gerçekten yaprak sarma, karalahana, yani sarmaların bütün çeşitlerini çok seviyorum. Sadece bir miktar tuzu azdı ama o da e, içindeki o biber, tatlı biberle uyumlu olmuş. Kötü değildi yani, güzel geldi. Ama poğaça mükemmeldi.
Afiyet olsun.
Böyle şey gibi sanki fırından yeni çıkmış sıcak ekmeğin arasına böyle kıymalı harç koyup da yemiş gibi getirdi yani, bayıldım.
Evet, poğaça gerçekten güzel.
Ellerine sağlık,
Afiyet olsun.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
mükemmeldi. Çok güzel.
Gerçekten poğaçasına diyecek bir şey yok. Şu nasıl güzel şöyle. Gerçekten hani ben yarısını götürdüm gördüğünüz gibi ve yumuşacık, çok da güzel olmuş.
Bir de sapsarı çok güzel olmuş.
Çıtır çıtır.
Rengini nasıl verdin? Mükemmel görünüyor.
Onun zaten hamuru çok güzeldi.
Evet.
Sararken belliydi yani hamurunda.
Evet, yumuşaktı.
Çok güzel.
Peki hadi devam. Şiva nasıl buldun?
Benim gözlerden kalp çıkacak.
Kalp çıkacak. O kadar mı beğendin?
Çok sevdim. Tabak bitti ilk defa.
Hmm.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler. Sadece e, ilk defa Zeynep'le aynı yorum yapacak. Biraz tuz azdı, o kadar. Ama o da çok yok.
Sadece tuz az.
Evet. Çok güzeldi.
Peki. Zeynep?
Zahide Hanım valla e, poğaçası çok güzeldi. Ellerine sağlık. Sarması da güzeldi. Yani sadece biraz
Afiyet olsun.
Sen de bitirmişsin maşallah.
tuzu. Eyvallah. Ellerine sağlık.
Peki beylerden var mı söyleyecek bir şey olan?
Poğaça bu zamana kadar yediğim en iyisiydi ya. Bu, yani bu yarışmaya kadar evet çok iyiydi gerçekten.
Böyle bir tat.
Eline sağlık.
Poğaça çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Vay vay ne poğaçaymış.
Gerçekten
Sağlık.
Peki kayınvalidelerim ne yaptı acaba? Hamide Hanım ne yaptınız? Beğendiniz mi?
Evet, gerçekten çok beğendim. Yaprak sarması içi harika olmuş. Sadece çok çok hafif tuzsuz buldum. Ama çok güzel olmuş. Ve tatlısı çok hafif olmuş. Yani biraz yiyebildim, biraz daha yiyebilirdim. Hepsini de yiyebilirdim.
O kadar çok beğendim.
Peki puan verebilir misiniz?
Tabii ki böyle bir Veriyorum, veriyorum.
O zaman bir puanı veriyoruz. Tamam, peki.
Hakkıyla veriyorum.
Diğer kayınvalidelerim nasıl buldu? Alisa'nın Rus gelinimin yemeklerini.
Ellerinize sağlık.
Evet, evet, eline sağlık, güzel olmuş.
Benim dolmanın bir tanesi üstte herhalde çiğ geldi bana yaprağı.
O da senin şansın oldu.
Evet, galiba.
Evet, olabilir, olabilir.
İkincisi pişmişti.
Süperdi.
Hayriye Hanım, tam bir otorite gibi oturuyorum böyle ortada.
Onları dinliyorum. Ee, eline sağlık.
Nasıl, sen nasıl buldun?
Güzel olmuş, sadece dolmayı pek beğenmedim, o kadar.
Neden?
Tadı yoktu işte, tuzu yoktu, tadı yoktu. Çok içi lapa olmuştu.
Daha ne olsun, gömdün zaten.
Hayriyeciğim daha söyleyecek bir şey kalmadı.
Ama gerisi poğaçasıyla pastası iyiydi, eline sağlık.
Bir şey söyleyeceğim.
Anne.
Sen pul biberliğe alışmışsın, bol acılıya alışmışsın.
Evet.
Bu başka, bu hiç yemediğim bir lezzet.
O tadı geliyor ona.
İçi kırmızı biberli. Sen hiç yememişsin ki bunu.
Anne.
Zaten yemediğin için bana çok tatlı gibi geldi işte.
Efendim canım.
Tuzu ayarlam ayarlıya almamışsın.
Tuzu harikaydı.
Bak, Beğenmediler, tuz az diyorlar.
Tuzu kendime göre yaptım demek ki o zaman. Çok güzeldi.
Suyunu da sen koydun, daha güzel yapabilirdim.
Çok güzel olmuş.
Valla güzeldi canım ya.
Harika. Harikaydı.
Pişmiş her şey de güzeldi.
Evet, sarmayı...
Hiç moralini bozma. Çok güzeldi. Eline sağlık kızım.
Ama yine Ama yine bu bir yarışma, sizin damak tadınıza
Teşekkür ederim anne.
Evet.
gibi tuzu ayarlanmaz ki.
Tuz hep benim el alışkanlığım ve çoğu tuzu sever, çoğu az sever.
Yani.
Orası öyle ama burası yarışma olduğu için yani puandan düşmesi gerekir.
Evet, evet.
Peki teşekkür ediyorum hanımlar size. O zaman tatlıya geçebiliriz artık. Çok hafif dediler, güzel dediler. Bir de biz tadalım. Buyurun. Herkese afiyet olsun. Nasıl buldunuz tatlıyı Zeynep?
Yani fena değil. Güzel olmuş bu da. Ellerine sağlık. Yani bildiğimiz bir pasta.
Bildiğimiz pasta derken?
Ne o kadar kötü ne o kadar iyi yani. Normal bir şey.
Normal. Peki. Bir baklava değil de getiriyorsun neredeyse Zeynep yani. <laughs> Gülden?
Ee, Zeynep'e katılmıyorum. Çünkü hem kekinin kıvamı çok hoş, hem içindeki kremanın kıvamı çok hoş.
Keki biraz daha daha iyi olurdu.
Üzerindeki çikolatanın pürüzsüzlüğü ve duruşu da çok güzel ve ayrı ayrı bir ağzımda dans etti sanki, yağ gibi aktı.
sönük kalmış.
Gerçekten çok bayıldım. Özellikle çilekle falan.
Buna gerçek çikolata mı eritti?
Evet, sonuna.
Çok güzel olmuş.
Çok, iyi olmuş, Gerçekten eline sağlık.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Değil mi? Böyle kaymak gibi pürüzsüz
Afiyet olsun.
Evet, evet, bir de çok pürüzsüz böyle yapmış sanki spatula ile böyle güzelce yapmış.
duruyor ve çok lezzetli.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Zeynep?
Ee, ben de Zeynep'e katılıyorum. Keki çok piş şey e, pişmemiş derken e, sönük kalmış.
Sönük kalmış.
Ama pasta gibi değil de kekin üstüne krem şanti sürmüş, sos dökmüş. Hani normal keki süslemiş gibi olmuş yani. Hani pasta diyemem ben buna. Çikolatası da biraz yoğun olmuş. Bana yoğun geldi.
Ama genel olarak kötü değil, güzel yani.
Ama Zeynep'ciğim ayrı ayrı da olsa ortada öyle bir lezzet şöleni olmuş ki tam kıvamını tutturmuş bence.
Bana o kadar böyle wow demedim yani ben.
Peki bakayım Şiva hala...
Şiva yine bitirmiş.
Hala var mı kalp?
Çok var.
Çok var. Sevdim.
Çok, çok var.
Alisa o zaman Şiva'ya bir kalp gönderelim mi buradan?
<laughs> Bundan sonra Şiva'yı tutuyorum.
Ama <clears throat> Zeynep'e de böyle bir şey gönderdik.
Sen bana taktın zaten Şiva.
Bana söylüyor herhalde.
Evet.
İyice bana taktın yani.
Sana taktı çünkü çok yanlış yorum yaptı.
Neden?
Çok güzel.
Sen beğenebilirsin, ben beğenmek zorunda değilim ama.
Ama sen hiçbir şey beğenmedi.
Senin tadın oydu, odur.
Dün bizim menü çok güzel.
Ben mi, sen mi?
Sen beğenmedi.
Senin menün güzel miydi?
Evet.
Senin menün güzel miydi?
Evet.
Gerçekten buna güzel diyor musun sen menüne?
Çok herkes-
Nimettir yine bir şey demek istemiyorum da. Yani sen yemeği katlettin dün.
Tamam dün benim ben katletti ama bugün harika.
E tamam, ben bugüne bir şey demiyorum. Sen kendinden bahsediyorsun şu anda.
Çok sinir bozuyorsun.
Vallahi sen daha çok sinir bozuyorsun.
Sana bilmiyor ne demek lazım.
Bir şey deme canım. Sen bana bulaşma yeter.
Keşke hiç dokunmasaydı pastaya, ben yiyecekti onu.
Ah kenarından dokunabilirsin,
Al, belki yiyebilirsin.
Yok, artık dokundu.
kesebilirim. Kesebilirim. Ben her yeri mıncıklamadım yani çatalımla.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.